Yayına hoş geldiniz. Gecenin saatinde aranızda Uyanık olan var mı aranızda?
Zaten kaç gün, 2 gün. Aynen, bence de biraz tedbirli davranmak.
Gelen olursa hoş geldiniz. Aha. Kufanto attı.
Hı hı. Yok, biraz öyle yapmaz da.
Şimdi.
Hı hı.
Pop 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 pop.
<laughs> Ne diyeyim, değil mi? Hayır hayır, bir de şu var. Kadın varsa da var yani, evli değiliz. Ya beni aldatıyor. Neyi baskınını yapabilecek? Ne alaka dediğin gibi.
Oğlum yayında hala kimse yok lan.
Anlamadım dediğini.
Hani bu saatlerde gelecekti?
Şeyleri değil. Seninle alakalı
GS Edit Galatasaray Edit işte.
görmüş oluyorsun. Hani sen de bir şey olma orada. Ne bileyim, insanlara
Secret.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Abi.
Hı hı.
Bir şey diyeyim, Los Spaghetti şu an en istediklerimden birisi. Fragment çok rama. Uy. Aslında Fragment çok rama yerine de koyabilirim.
Hı hı.
Fragrama en çok rama.
Aynen, doğru. O ona dedi, o ona dedi. Dediğin gibi duyulmuş.
Giren yok şu an.
Aynen.
Garip.
Yoksa dediğin gibi kimin ne yaptığını kimse yok. İlgilenmez, zaten olayı bitirirsin.
Spider'ini giremem. Penny.
Bir de senin şu süreci var.
Penny.
Yani orada da sıkılma yani, şey olmasın. Belki sabredebiliriz yani. Ondan dolayı.
Los Bagis. Los Bagis.
Anlatamam, görmem lazım. Söyle. Hı hı. Evet. Evet. Hı hı. İnşallah. Aynen. Doğru doğru, evet.
Abi yayında kimse yok mu ya? Alo.
Doğru. Aynen öyle. Yok, tamam, neyse, şimdi dediğin gibi şey yapalım. Tedbirli olalım. Yani tedbir derken yine
Dum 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 sahur da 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 sahur.
Oturur mu?
Dun marini dun di ni ni na ri na orkanera orkana balarina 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 aa.
Olur ki ulaştı bir şey.
Brr bala ba patla pim talalera talala.
Bazı şey ki dayanamayıp cevap veriyorsun ya, bu sefer ona cevap
Cappuccino assassino li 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 la li la li li la li la.
Açmıyorum
Cappuccino ballerina espresso signora ballerini ballerini
Gereksiz yani, olmayan ondan diyorum. Çünkü Hı. Aha. Aynen öyle dediğin gibi muhatap olmayacağım. Yani olmamam gerek. Çünkü olursam ne konuşacağız ki? Ne diyeceğim? O bana ne diyebilir, ben ona ne diyebilirim? Yani bu sefer hiç yoktan saçma sapan bir diyaloğa gireceğim. Gereksiz. O yüzden. Balım benim, ben kapatıyorum. Benim bugün namazım geçti saat 12.
Aha.
Sen de duşunu al, güzel uyu. Nasip kısmet olursa sabah iyi iş. Ben mi?
Anne.
Ha, peşin namaz falan kılayım. Ezan okuyayım.
Anne.
Uyumayacak mısın sen? <laughs>
Yayına kim var?
Sen yatmayacak mısın? Ben ne, yok yok, namaz saati kılacağım, şu an işim yok. Ondan sonra da yatacağız mecbur sabah. Yine erken yarın bilmiyorum bizim yoğunluk var mı da ne bana.
Şey anne, gece 1'e kadar oynamama izin vereceksin değil mi?
Gece bir, zaten bana saat 12 bir saatim var. Ben de anca hallederim işlerimi bir saate.
Tamam. Teşekkür ederim.
Daha şimdi abdest alacağım, kremleneceğim ne?
Aa.
Hı, hı.
<sighs>
Hmm, diyorsun. Tamam, tamam, tamam. Hı. Tamam, tamam.
Aa.
Şimdi şarjım benim %13.
Golden Freddy XCR.
Şimdi kapatıyorum, abdest alıp geliyorum.
Ne diyor oğlum?
Namazımı kılıyorum. Ben uyuyacağım.
Ne diyor oğlum?
Sen de sonra bakarsın. Tamam.
Ben
Tamam. Hadi ben seni öpüyorum.
yeri açacağım ilk öncelikle.
Kendine iyi bak. İyi geceler. Sabah beni uyandır. Uyanamazsam yine. Tamam balım. Hadi görüşürüz. Bye.
Bam.
Yok yok. Sana sıkıntı yok. Tamam canım. Hadi iyi geceler olsun.